Bunu bütün gün yapabilirim. Lütfen beni indir. Ben yüksekten korkarım. Sen hiç maceradan hoşlanmaz mısın? Neler görüyorum. Sanırım kostüm partisini kaçırmışım. İşte sana hayatın gerçekleri. Benimle merkeze geliyorsun. Bir dakika, ne? Of, bu hiç iyi olmadı. Basit, eğer suç varsa hapis de var. Merhaba hücre arkadaşım, nasıl gidiyor? Toz ol. Huysuz birine benziyor. Oo, hakim arıyor. Merhaba sayın hakim. Vampirleri çıkar gitsin. Galiba bir hata yapmışım. Hepsini serbest bırakıyorum. İşte damgasını da attım. Of, boynum hala ağrıyor. Galiba bugün şanslı gününüz. Bundan nefret ediyorum. Ha, daha neler? Ben buradan gidiyorum. Görüşürüz ezik. Bana ne dedin sen? Beni de bekle. Aa, sen gitmiyorsun. Olduğun yerde kalıyorsun. Hey, çıkar beni. İşler öyle yürümüyor yalnız. Bak şuna, sen bir suçlusun. E peki ya, ya vampir? Bir saniye. Hey, kan emici. Aa, bana mı dedin? Bana yardım etmek zorundasın. Söz veriyorum buna değecek. Oo, çok taze görünüyor. Ve benim de karnım aç. Aslında rejimdeyim ama kolun iyi görünüyor. Hmm, güzeldi. Ee, neden vampire dönüşmüyorum? Ha, neden bana öyle bakıyorsun? Aa, bir dakika, dişlerime ne oldu? Hayır, bu olamaz. Ha. Hmm, çörekler. Neyse ki uyuyor. Bunu düzeltmemiz lazım. Bu, şuna bak. Hey sen buraya gel. Hadi bir şey yapmayacağım. Bak ne güzel volkanlı bir boynum var. İşte bu. Bu kadar. Biraz çabuk olur musun? Bu garip işte. Oo, böyle daha iyi. Çok rahatladım şimdi. Pekala, ben gidiyorum artık. Görüşürüz. Hey, beni böyle bırakamazsın. Peki o zaman kendim yaparım. Hadi bakalım ufaklık. En iyi ısırığını görelim. İşte kocaman bir açık büfe. Ee, daha ne bekliyorsun? Ben ne yapacağımı biliyorum. Belki bu fikrini değiştirir. Yarasa yemini boynuma serpeceğim. Gel al hadi. Şimdi en iyi ısırığını görelim. Sss, hiç oluru yok. Şaka yapıyorsun herhalde. Çok sinir bozucusun. Şimdi ne yapacağım ben? Aa, bir dakika, neler oluyor? Yürü sarışın, yürü. Direnmeyi bırak. Beni çok kızdırıyorsun. Hey, bırak beni. En azından biraz eğleniyorum. Çek ellerini üzerimden. Hadi gir şu hücreye. Oo, gösteri hemen bitti. Hmm, kız çantasını düşürdü. Bu işime yarayabilir. Bunu ben alıyorum. Güzel bir çanta. Rengi fena ama. Bakalım burada neler varmış.
Oh, ne çok makyaj malzemesi var. Bunlar takma tırnak mı? Aa, çok acınası. Aa, bir saniye, bana başka bir şey lazım. Bu tırnak törpüsü gibi. Harika bir fikrim var. Denemeye değer. İşte bu işe yarayabilir. Bundan çok inandırıcı bir diş olabilir. Ama şeklini düzeltmemiz lazım. İşte tırnak törpüsü burada devreye giriyor. Törpüleyip ucunu inceltiyoruz ve, ve kusursuz bir şekil verip görünmesini sağlıyoruz. İşte oldu. Hadi bir deneyelim. Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Benim diş hekimi falan olmam lazımdı. Dişlerim tamam mı? Şimdi ne yapıyorum? Bu elbise hiç vampire uygun değil. Bana yeni bir kıyafet lazım. Ama alışveriş merkezine gidemiyorum. Burada kullanabileceğim bir şeyler olmalı. Hmm, sarı mı? Çok parlak. Buna bir bakalım. Hmm, pembe iğrenç. Kırmızı. Hmm, pekala. Başka ne var? Uuu, siyah. İşte bu olur. Bunu kullanabilirim. Ve bu pelerinle de çok şık görünüyorum. Bence çok güzel oldu. Buna kolaylıkla alışabilirim. Ha? Bu da ne? Tank, e sen misin? E, ne oldu? O şey yay mı? Ver şunu bana. Aa, bununla ne yapacağım ki? Aa, ne demek istiyorsun? Bir dakika, anladım. Hadi yapalım şu işi. Yayı buraya yerleştiriyoruz. Buna ihtiyacımız yok. O çöpe gidebilir. Tamam, sanırım hepsi bitti. Hey, çok iyi oldu bu. Şunu bir deneyeyim. Çok iyi oturdu. Kendimi vampir gibi hissetmeye başladım. Tüh, istemeden oldu. Daha dikkatli olmalıyım. Sanırım makyajımı da yapsam iyi olacak. Bu fırçaya ve biraz da göz farına ihtiyacımız olacak. Bu renk aslında çok güzel. Tam bana uygun diyebilirim. Gözlerime biraz parlaklık katıyor. Daha işimiz bitmedi. Şimdi bu sünger parçasını alıp kırmızı boyanın içine sürüyoruz. Sonra bunu nazikçe göz kapaklarımıza uyguluyoruz. Aynen böyle. Bu, buna bayıldım. Gözlerimi bayağı öne çıkarıyor. Şimdi son rötuşları yapalım. Çok etkileyici görünüyor. Uzun kirpikleri de takalım. Bunları böyle yapıştırıyoruz. Sonra da gözlerimize kırmızı lens takıyoruz. Ne dönüşüm oldu ama. Üstelik yarasaya da ihtiyacım kalmadı artık. Umarım bu bütün çabaya değer. Hey, polis. Şimdi ne var? Aa, yine mi vampir? Evet, çok belli değil mi? Aa, seni de çıkarsam iyi olur. Az bekle. Benim tatlı özgürlüğüm. Çok da kolay oldu. Yaşasın özgürlük. Aa, şey her neyse. Artık gitsem iyi olacak. Bu vampir çok garipmiş yalnız. Neyse, sana iyi günler. Nerede kalmıştım ben? Aşağıda yorumlarını bekliyoruz. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.
Ah, bu çok ferahlatıcı. Çok ihtiyacım vardı buna. Eyvah, sanırım çok fazla içtim. Ah, tuvaletimi yapmam lazım. Altıma kaçıracağım. Ah, bir dakika. Ah, bu da ne? Oyuncak bebek mi o? Sen ne yapıyorsun orada? Ah, berbat görünüyorsun. Alınma lütfen. Seni bu şekilde bırakamam. Bugün senin şanslı günün. Artık dönüşüm zamanıdır. Bu pisliklerden kurtulmamız gerekiyor. Ee, çok iğrenç. Umarım sümük değildir. Çok yapış yapış. Sırada sivilcelerin var. Şimdi biraz etraf kirlenebilir. Oo, bu kocaman bir şey. Ne yalan söyleyeyim, bunu yapmak çok keyifli. Şimdiden daha iyi görünüyorsun. Cildin pırıl pırıl parlıyor. Hadi biraz dinlenelim. Ve sonra sonsuza dek mutlu yaşadılar. Ah, çok romantik. Güzellik uykumuza da dalalım artık. Beni çok mutlu ediyorsun. Ve işte yine işe geldim. Bir dakika, bu da ne? İşte bunu dinlemem lazım. Bir şeyler oluyor. Son dakika haberi, vampirler çok havalılar. Aslında onlar çok yanlış anlaşılmışlar. Yani unutmayın, vampirler suçlu değiller. Bir daha bir vampir gördüğünüzde ona sarılmayı unutmayın. İyi geceler. Sanırım artık gitmekte özgürsün. Ah, neler oluyor öyle? Artık özgürüz. Hadi çıkalım şuradan. Bir saniye, sen gidemezsin. Ah, sen neden bahsediyorsun? Bebeğimi mi kastediyorsun? Adımı duydun, sadece vampirler çıkabilir. Ama, ama ben bebeğimi bırakamam. O zaman gitmiyoruz. Aa, merak etme, ben bir şeyler düşünürüm. İkimiz de bu hücreden çıkacağız. Vay canına, şuna bak. Hmm, bu renk bana çok yakışırdı. Hep böyle dudaklarım olsun istemişimdir. Kendimi çok güzel hissediyorum. Eh, işte böyle. Tadı da güzelmiş. Ha, sen neye bakıyorsun? Bu iş biraz tuhaflaşmaya başladı. Oo, bu nedir? Bir dakika, bu aklıma bir fikir getirdi. Bana güven, ne yaptığımı biliyorum. Şimdi sen rahatına bak. İlk olarak bu makyajdan kurtulmamız gerekiyor. Bize boş bir tuval gerekiyor. İşte tam ihtiyacımız olan şey. Şimdi buraya biraz kırmızı sürelim. Vay canına, çok parlak bir renk. Bu görüntüne bayıldım. Çok harika oldun. Ancak daha yapmamız gereken çok şey var. Bu saçlardan da kurtulmamız lazım. Şimdi kımıldama. Bir kaza olmasını istemeyiz. Artık sarı saçlarına elveda diyebilirsin. Zaten çoktan modası geçmişti. Vay canına, kafam pırıl pırıl parladı. Ama sorun yok çünkü bir planım var. Bizim karanlık bir şeye ihtiyacımız var değil mi? Ha? Bu nedir? Aa, başıboş bir iplik demek. Bir saniye, ihtiyacımız olan şey bu olabilir. Bence esmer olarak daha güzelsin. Seninle ikiz olabilirdik. Başka ne yapalım? Hmm. Evet, aa, tırnaklarım. Aa, sana manikür yapmamız lazım.
Ama kuaföre gidemeyiz. O yüzden bu tutkal tabancasını kullanacağız. Tutkaldan böyle uzun şeritler yapıyoruz. Aynı şeyi her parmağında tekrarlıyoruz. Sonra tutkalın katılaşmasını bekliyoruz. Tutkalın fazlalık kısmını da kesiyoruz. Vay canına, çok güzel oldu. Şimdi bir kat ojeye ihtiyacım var. Bunun için müthiş bir rengim var. Tabii ki siyah olmak zorunda. Sana ciddi bir hava katacak. Şimdi konsantre olmamız lazım. Aksi halde dışarı taşırabiliriz. Bence gayet başarılı oldu. Dur sana bir bakayım. Vay canına, harika görünüyorsun. Seninle müthiş bir iş çıkardık. Ama hala bir şeyler eksik. Kıyafetlerinden hoşlanmadım. Vampirleri çağrıştıran bir şey olması lazım. Aa, izin verir misiniz? İşte böyle çok daha iyi. Muhteşem oldun. Hadi artık gidelim buradan. Hey, buraya bakar mısın? Biz gitmek istiyoruz. Aa, seni yakaladım işte. Ha? Bir dakika, bu da mı vampir oldu? Hmm, anayasaya uygun görünüyor. Buyurun çıkın bakalım. Açıl susam açıl. İşe yarayacağını biliyordum. Bay bay. Beladan uzak durun ama. Ve sarımsağa yaklaşmayın. Eyvah, bu hiç iyi olmadı. Anahtarı nerede bunun? Aa!
Ah, işte burası. Kimse var mı? Evet. Hadi içeri gel. Tamam. Umarım çok uzun sürmez. Teşekkürler doktor. Her neyse. Doktor. Yardımcı olabilir miyim? Ben sadece vampirleri tedavi ediyorum. Ama bir dakika, benim gerçekten yardıma ihtiyacım var. Ben yeterince özel biri değil miyim? Ee, ayın gücü adına. Sen vampire mi dönüşmek istiyorsun? Evet. O zaman isteğin gerçek oluyor. Vay canına. Pekala, şimdi buraya otur. Birazdan her şeyi halledeceğiz. Öyle mi gerçekten? Kesinlikle. Al bakalım. Bu da ne? Makyaj malzemeleri mi? Hey, bu şey de ne? Bu bir buhar aleti. Şuna bir bak. Bu şey ciltlere çok iyi geliyor. Gözlerini kapat. Oo, çok hoş bir hissi var gerçekten. Ilık ılık üflüyor. Bununla cildindeki bütün gözenekleri açtık. Benimle gel. Pekala, nereden başlasak acaba? Belki biraz parıltı iyi gelir. Hmm, en sevdiğim. Şimdi kıpırdama. Bu yıldızlar çok şirinler ve sivilceleri emerek yok ediyorlar. Yıldızlara bakacakken bu kırmızı şişlikleri kim görmek ister ki? Hadi kendine bir bak. Peki, böyle soyacak mıyız yani? Müthiş. Sivilcelerim yok olmuş. Üstelik çok kolay oldu.
Şuna bir bak. Cildim mis gibi oldu. Teşekkürler. Harika. Sırada ne var? Yok, bu olmaz. Hayır. Tam isabet. Hadi yapalım şu işi. Ayın gücü adına. İşte bu. Al bakalım. Bir dakika, bu yemek yapmak için değil mi? Hadi zaman kaybetmeyelim. Harika oldu bu. Çok komikti. Şimdi unu biraz yayalım. Ha? Bir, bir yüzün ne güzel solgunlaştı. Öyle mi gerçekten? Oo, çok solgunlaşmışım. Ben de hoşuna gideceğini düşünmüştüm. Vampirlerin yanakları her zaman çukur olur ama gerçekte öyle olmasına gerek yok tabii. Yeter ki boyayı doğru kullanmayı bil, işte böyle. Oo, kan kırmızısı dudak parlatıcısı. İşte muhteşem bir son dokunuş. Canın kan emmek istemiyor mu senin hala? Çünkü öyle görünmeye başladın. Hmm. Bu gözler fazla insani görünüyor. Göz torbalarını siyaha boyadık mı tamamdır. Oo, çok gerçekçi görünüyor. Buraya da bir yarasa çizelim. Neredeyse en önemli kısmı unutuyordum. Hmm, biraz zormuş bu yalnız. Şimdi gülümse. Korkutucu görünüyor muyum? Bu halinle pek değil doğrusu. Sana gerçek vampir dişleri lazım. Oo, harika, teşekkürler. Demek böyle yapıştırıyoruz öyle mi? Oo, hey. Pardon. Dalga geçiyorsun herhalde. Sanırım o dişleri kendimiz yapacağız. Bu sayede artık hiç düşmeyecekler. Bütün olay buraya vampir dişi görüntüsü vermekte. Güzel oluyor. Yani artık korkutucu oldu mu? Eh, <laughs> neredeyse. Şapkam. Vampirler bu şapkalardan takmazlar. Of, ne çok sıktın. Ama buna kesinlikle değecek. Ayağa kalk lütfen. Bir düşüneyim. Kıyafetini de halletmemiz lazım. Bize biraz gizemli bir şey lazım. İşte oldu. Oldu mu gerçekten? Siyah bir pantolon lütfen. Ve üstündekinden de kurtuluyoruz. Oo, bu pelerin bir harikaymış. Artık gerçek bir vampire benzedim. Ve hepsi senin sayende oldu. Çak bakalım. Görüşürüz. Ben de gidip ısıracak birkaç boyun bulayım.
Çok harika bir kitap bu. Aa, o da ne? Ha, çekil yoldan. Ha, kendimi müthiş hissediyorum. Aha, olamaz. Ah, senin derdin nedir? Aa, pardon, özür dilerim. Kalk üstümden. Daha dikkatli olman gerekiyor. Dişimi kırabilirdin. Oo, bu da ne? Az önce sen... Hey! Şş, bunu okuyorum. Bu inanılmaz. Bir dakika, yoksa kazanacağını mı düşünüyorsun? Ver şunu bana. Bu kız şapşalın teki. Tam oraya şoför bey. Kırmızı halı hazır mı? Gösterişli bir giriş yapmayı severim. Ah, ne güzel bir gün. Neyse ki yüzüme güneş kremi sürmüştüm. Vampirlerin çok dikkatli olması gerekir. Burada durayım. Ah, vay canına, şuna bak. Ah, çok şık görünüyorsun. Evet, biliyorum. Ah, elbisem. Ah, bir dakika, dur. Ah, elbisem gitti. Ah. Ah, ne oluyor böyle? Ah, bu çok utanç verici. <laughs> Bana pelerinini ver o zaman. Ah, hiç sanmıyorum. Ver şunu bana. Aa, işte tam ihtiyacım olan şey. Normalde hiç siyah giymem ama bunu üstüme uydurabilirim. Hmm, hiç fena olmadı. Ne oldu az önce? Hepsi o sarışının suçu. Ama büyük bir hata yaptı. Hey, ne diyorsun? Bence çok güzel oldu. Bayıldım ben. Nasıl olmuş ama? Ah, buna inanamıyorum. Hey, gel bakayım buraya. Hmm, bir sorun var sanki. Ama ne? Ah, bana küpe lazım. Kıyafetimi tamamlayan şeyler küpeler. Bakalım elimde neler varmış. Bir sürü de seçenek var. Bunlar nasıl olur acaba? Ah, pek emin olamadım. Yok, içime sinmedi. Uh, bu da ne? Bu hiç gösterişli değil. Ah, yok olmazsın, bir dakika. Belki bunu kullanabilirim. Yaratıcı olma zamanı. Bir parça fon kağıdı alıp üzerine bir daire çiziyoruz. Sonra bize kırmızı boya lazım. Fırçayı dairenin içinde dolaştırıp bir doku oluşturuyoruz. Şimdi başka renge geçiyoruz. Buraya küçük siyah bir daire yapıyoruz. Harika görünüyor. Üstüne biraz tutkal sürüyoruz. Sonra bir plastik parçasını buraya bastırıyoruz. Parçayı güzelce hizalayıp kenarına bir kanca takıyoruz. Vay canına, süper oldu. İşte ihtiyacım olan şey. Tam benim tarzıma uygun bir küpe oldu. Ah, biri beni arıyor. Hey, nasıl gidiyor? Ha, merhaba ufaklık, ben de hazırlanıyordum. <gasps> Küpeler yeni mi? Bir bakayım. Peki, bak hadi. Ee, ne düşünüyorsun? Aa, bu haksızlık. Ben de gösterişli takılar istiyorum. Aa, bir saniye. Burada takabileceğim bir şeyler olmalı. Of, bunlar çok sıradan. Siz çöpe gidiyorsunuz.
Ha? Aa, o da ne? Bu az önce yediğim elma. Hmm, acaba... Aa, bir fikrim var. Şu küpe kancalarını alayım. Bunu yapmak çok kolay olacak. Kancayı elmaya batırıyorum. E işte bu kadar. Yeni küpelerim oldu. Takı dükkanına gitmeye hiç gerek kalmadı. Bunlara bayıldım. Bu anı yakalamam lazım. Oo, çok havalı. Hadi acele et. Şu an çok heyecanlıyım. Of, beklemekten nefret ediyorum. <gasps> Geç kaldım galiba. Dikkat et. Senin sorunun ne? Geri çekilir misin? Kendimi göstermem lazım. İşte bunun yardımı olabilir. Bu benim gizli silahım. İşte başlıyoruz. Birazdan gülüşüm tamamen değişecek. Ağzımda şölen var sanki. Artık kimsenin şansı yok. <clears throat> Ha, şuna bir bak. Dişlerine ne oldu öyle? Of, onunla nasıl rekabet edebilirim ki? Yarışmayı kaybedeceğim. Ama hayır, pes etmek yok. Bir dakika. Aa, buldum. Bu saç lastiklerini kullanabilirim. Çok basit. Bununla hemen halledeceğim. Ama bir şeye daha ihtiyacım var. Küpelerim. Kancaları çıkarıp lastiğin üstüne yerleştiriyoruz. Yanına birkaç tane daha ekleyip sıraya diziyoruz. Bu kadar yeterli. Vay canına, tam istediğim gibi oldu. Şimdi şunu takayım. Ay, ne yapıyorsun sen? Hey, sen iyi misin? Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Yeni gülüşüme bir bak. Oh, yok almayayım. Işıkları kim kapattı? <laughs> Sakin ol, ben şimdi hallederim. Birisi düğmeye basmış. Gördün mü? Hemen hallettim. Artık yerden kalkabilirsin. Aa, karanlığı hiç sevmiyorum. Karanlıkta canavarlar ortaya çıkar. Sen ciddi misin? Ha, demiştim sana. Ben yarışmanın jürisiyim. Hadi bana gülüşlerinizi gösterin. Aa, tada. Ah, çok yorgunum. Hiç yataktan çıkmak istemiyorum. Ama hazırlanmam gerek. Okul saatine az kaldı. Of, çok sinir bozucu. O zaman farklı bir şey deneyelim. Zaten yeni bir şeyler denemek istiyordum. Belki saçlarımı örebilirim. Bu nasıl? Oo, kötü oldu. Ah, bundan nefret ettim. Aa, bir dakika. Ay, şaka mı bu? Artık bunu giyemem. Ama onu kullanabilirim. Yalnız birkaç değişiklik yapmam gerekiyor. Yanlara birer delik açıyoruz. İşte aynen böyle. İşte oldu. Şimdi bunu kafamıza geçirip saçları deliklerden çıkarıyoruz. Sonra saçlarımızı kilotlu çorabın bacaklarına sıkıca sarıyoruz. Aynısını diğer tarafa da yapacağım. Sonra bacakları arkaya atıp böyle bağlıyoruz. Ve şimdi bekliyoruz. Artık keyfime bakabilirim.
Ha, ha, o da ne? Aa, doğru ya. Saçlarımı açabilirim. Umarım işe yaramıştır. Gerçekle yüzleşme anı. İşte başlıyoruz. Vah canına. <gasps> Muhteşem oldu. Şu buklelere bak. Şöyle bir savurayım saçlarımı. Yavaş çekim bir video çekmem lazım. Sanki kuaföre gitmişim gibi olmuş. Hmm, yeni bir görünüme ihtiyacım var. Şunlardan biraz ilham alayım. Hiç fena değil. Benim saçlarımdan çok daha güzel. Of, bu işi halletmem lazım ama nasıl? Bir dakika. Ay, işte bu. Eski saç kıvırma aletim. Iı, şu örümcek ağlarına bak. Hadi o zaman başlıyoruz. Aa, çok şanssızım gerçekten. Şimdi ne yapacağım ben? Yapılacak tek bir şey var. Biraz alışveriş yapmam gerek. Bunu alıyorum. Tak tak. Oh, hemen geldin, ne çabuk. Merhaba, özel teslimatınız. Bu sizin için. Ha, bir dakika bekleyin. Bu gerçekten siz misiniz? Ha? Ne dedin? Aa, hayranlarımdan birisin demek. Ha, muhteşemsiniz. Hmm, bir dakika, karnım acıktı. Ve sen de gayet sağlıklı görünüyorsun. Oh, çok iyi geldi doğrusu. Dışarıdan sipariş güzel oluyor. Çok pratik. Artık saçlarıma şekil verebilirim ve bütün işi bununla halledeceğiz. Bunu sadece başımıza koyup saçımızı böyle sarıyoruz. Çok sürmeden hallederiz. Bir an evvel görmek için sabırsızlanıyorum. Diğer vampirler beni çok kıskanacak. Şimdi de ucunu bağlayalım. Süper. Kendimi Medusa gibi hissediyorum. Uyandığımda hayallerimdeki saçlara sahip olacağım. Ah. Oh, uyanma zamanı. Ah, harika bir rüya gördüm. Bir kan bankası açıyordum. Ah, saçlarım. Şunu çıkarsam iyi olur. Acaba saçlarım nasıl oldu? Oo, müthiş olmuş. İnanılmaz. İşte bu benim. Saçlarım hiç bu kadar güzel görünmemişti. Herkese saçımı göstermem lazım. Hey Annie. Sence kimin güzellik tiyoları daha başarılıydı? Görüşlerini yorumlara yazabilirsin. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bu tür harika videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutma.